Bölüm beş. Allah'ın kullarını kontrol ve denetimi. O ki gece namazına kalktığın zaman seni görüyor. Onun huzurunda saygıyla yere kapananlar arasında yer aldığını da görmektedir. yirmi altı Şuara iki yüz on sekiz iki yüz on dokuz. Nerede olursanız olun, o sizinle beraberdir. elli yedi Hadid dört. Göklerde ve yerde hiçbir şey Allah'a gizli kalmaz. üç Ali İmran beş. Çünkü Rabbin her zaman gözetleyip durmaktadır. seksen dokuz Fecr on dört. Çünkü Allah art niyetli bakışların ve kalplerin gizlediği düşüncenin farkındadır. kırk Mü'min on dokuz. Hadis altmış. Ömer İbni Hattab, Allah ondan razı olsun, şöyle demiştir. Bir gün Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellemin yanında bulunduğumuz sırada elbisesi bembeyaz, saçları simsiyah, üzerinde yolculuk belirtisi olmayan ve kimsenin de tanımadığı bir adam çıkageldi. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellemin karşısına oturdu. Dizlerini Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin dizlerine dayadı, ellerini uyluklarına koydu ve şöyle dedi: Ey Muhammed! Bana İslam'dan haber ver. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem cevap olarak şöyle dedi: İslam, Allah'tan başka gerçek ilah olmadığına ve Muhammed'in Allah'ın Resulü olduğuna şahadet etmen, namazı dosdoğru kılman, zekâtı vermen, Ramazan orucunu tutman, gücün yeterse hac etmendir. Adam, doğru söyledin, dedi. Onun hem sorup hem de cevabı tasdik etmesine şaşırdık. Adam şimdi de, İman nedir onu bana anlat, dedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de Allah'a, meleklerine, kitaplarına, peygamberlerine, ahiret gününe, kaderin hayır ve şerrine de iman etmendir buyurdu. Adam tekrar doğru söylüyorsun diye tasdik etti ve peki ihsan nedir? Onu da anlat deyince Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem de İhsan Allah'ı görüyormuşsun gibi kulluk etmendir. Eğer sen onu görmüyorsan o seni görüyor buyurdu. Adam yine kıyamet ne zaman kopacak diye sordu. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem de kendisine soru sorulan bu konuda sorandan daha bilgili değildir cevabını verdi. Adam o halde alametlerini söyle dedi. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem de annelerin kendilerine cariye muamelesi yapacak çocuklar doğurması, yalın ayak, başı çıplak, yoksul koyun çobanlarının yüksek ve mükemmel binaları yükseltmekte birbirleriyle yarışmalarıdır buyurdu. Adam da sessizce çekip gitti. Ben de bir müddet dura kaldım. Daha sonra Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem, Ey Ömer, soru soran kimse kimdi biliyor musun? Buyurdu. Ben Allah ve Resulü daha iyi bilir dedim. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem de o Cebrail idi. Size dininizi öğretmeye geldi buyurdu. Hadis altmış bir. Ebu Zer Cündüb İbni Cünade ve Ebu Abdurrahman Muaz İbni Cebel'den, Allah onlardan razı olsun, rivayet edildiğine göre Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Nerede ve nasıl olursan ol, Allah'tan kork. Yolunu Allah'ın kitabıyla bulmaya çalış. Kötülük yaparsan arkasından hemen bir iyilik yap ki o kötülüğü silip götürsün. İnsanlara güzel huy ve iyilikle muamele et. Hadis altmış iki. Abdullah İbni Abbas'tan, Allah onlardan razı olsun, bildirildiğine göre bir gün Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin bindiği hayvanın arkasına binmiştim. Bana şöyle söyledi: Ey genç! Sana bazı kaideler öğreteceğim.
Allah'ın emir ve yasaklarını gözet ki Allah da seni gözetsin. Daima Allah'ın rızasını her işinde önde tut ki Allah'ın yardımını her an yanında bulasın. Bir şey isteyeceksen Allah'tan iste. Yardım dileyeceksen Allah'tan dile. Bil ki bütün insanlar toplanıp sana fayda temin etmeye çalışsalar ancak senin için Allah'ın yazdığı faydayı sana ulaştırabilirler. Yine bütün insanlar sana zarar vermeye kalksalar ancak Allah'ın senin hakkında takdir ettiği zararı verebilirler. Kalemler kaldırılmış ve kader defterinin sayfasındaki mürekkepler kurumuştur. Tirmizi dışındaki bir rivayette ise şöyle buyurulmuştur. Allah'ın emir ve yasaklarını gözet ki onun yardım ve desteğini daima karşında bulasın. Bolluk zamanlarında Allah'ın emirlerine bağlı kalmakla onu tanı ki o da darlığa düşünce seni kurtarmak suretiyle seni tanısın. Bil ki senin hakkında yazılmamış olan bir şey senin başına gelmez. Sana takdir edilen de seni atlayıp başkasına gitmez. Bil ki yardım ve zafer sabırla beraberdir. Tasa ve sıkıntının peşinde ferahlık, güçlüğün ardında da kolaylık vardır. Hadis altmış üç. Enes İbn Malik, Allah ondan razı olsun, şöyle demiştir. Siz gözünüzde kıldan daha küçük ve önemsiz görünen bazı işler yapıyorsunuz ki biz bu tür işleri Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem zamanında büyük günahlardan sayardık. Hadis altmış dört. Ebu Hureyre'den, Allah ondan razı olsun, rivayet edildiğine göre Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Allah kulları hakkında gayret gösterir. Allah'ın gayreti haram kıldığı şeyleri insanların işlemelerine karşı olmasıdır. Hadis altmış beş. Ebu Hureyre'den, Allah ondan razı olsun, rivayet edildiğine göre Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle dediğini işitmişimdir. İsrail oğulları arasında biri ala tenli, biri kel, biri de kör üç kişi vardı.
Allah onları sınamak istedi ve kendilerine bir melek gönderdi. Melek alatenliye geldi. En çok istediğin şey nedir? Dedi. Alatenli, güzel bir renk, güzel bir ten ve insanların beni çirkin gördüğü ve iğrendiği şu halin benden giderilmesidir, dedi. Melek onu sıvazladı ve alaca tenlilik ondan gitti, rengi güzelleşti. Melek ona, hangi malı daha çok seviyorsun dedi. Alaca tenli adam da, deve yahut sığırdır dedi. Allah ona gebe bir deve verdi. Melek, Allah sana bu deveyi bereketli kılsın diye dua etti. Melek sonra kel olan adama gelerek, en çok ne isterdin dedi. Kel de, güzel bir saç ve insanların benden uzaklaştıkları şu kelliğin benden giderilmesidir dedi. Melek de onu sıvazladı, kelliği yok oldu. Kendisine gür ve güzel bir saç verildi. Melek sordu: En çok hangi malı seversin? Adam da inek dedi. Allah tarafından ona gebe bir inek verildi. Melek, Allah sana bunu bereketli kılsın diye dua ettikten sonra körün yanına geldi ve en çok ne isterdin diye sordu. Kör de Allah'ın gözlerimi geri vermesini ve insanları görmeyi çok istiyorum dedi. Melek onun gözlerini sıvazladı ve geri verdi. Bu defa melek, mallardan en çok hangisini seversin dedi. O da koyun dedi. Allah ona doğurgan bir koyun verdi. Bir müddet sonra deve ve sığır sahiplerinin devesi ve sığırı yavruladı. Koyun sahibinin de koyunu kuzuladı. Sonunda birinin vadi dolusu develeri, diğerinin vadi dolusu sığırları, ötekinin de vadi dolusu koyun sürüsü oldu. Daha sonra melek alatenliye onun eski kıyafetine bürünerek geldi ve fakirim, yoluma devam edecek imkânım kalmadı. Gitmek istediğim yere önce Allah, sonra senin yapacağın yardım sayesinde ulaşabilirim.
Rengini ve cildini güzelleştiren, sana mal veren Allah adına senden yolculuğumu tamamlayabileceğim bir deve istiyorum dedi. Adam, iyi ama hak sahipleri, isteyen fakirler çoktur dedi. Melek de, ben seni tanıyor gibiyim. Sen insanların kendisinden iğrendikleri, fakirken Allah'ın zengin ettiği alaca tenli değil misin? Dedi. Adam da, hayır, ben bu mala atadan ataya intikal ederek varis oldum dedi. Melek, eğer yalan söylüyorsan Allah seni eski haline çevirsin dedi. Sonra melek kel olan adamın eski kılığına girip onun yanına geldi. Ona da ötekine söylediği gibi söyledi. Kel de alaca tenli gibi cevap verdi. Melek de ona, yalan söylüyorsan Allah da seni eski haline çevirsin dedi. Melek körün eski kılığına girip onun yanına gitti. Fakir ve yolcuyum. Yola devam edecek imkânım kalmadı. Bugün önce Allah'ın, sonra senin sayende yoluma devam edebileceğim. Sana gözlerini veren Allah aşkına senden bir koyun istiyorum ki onunla yoluma devam edebileyim. Bunun üzerine o eski kör adam, ben gerçekten kördüm. Allah gözlerimi bana iade etti. Şu gördüğün mallardan istediğini al, istediğini bırak. Allah'a yemin ederim ki Allah rızası için bugün alacağın hiçbir şeyde sana zorluk çıkarmayacağım dedi. Melek, malın senin olsun. Bu sizin için bir imtihandı. Allah senden razı oldu, arkadaşlarına gazap etti cevabını vererek ayrılıp gitti. Hadis altmış altı. Ebu Ya'la Şeddat İbni Evs'ten, Allah ondan razı olsun, rivayet edildiğine göre Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Akıllı kişi nefsini hesaba çekerek nefsine hakim olup ölüm sonrası için çalışandır. Aciz ve zayıf kimse ise nefsini arzularının peşine takıp da kurtuluşunu hiçbir iş yapmaksızın Allah beni bağışlar diye hayal kurarak Allah'tan bekleyen kimsedir.
Hadis altmış yedi. Ebu Hureyre'den, Allah ondan razı olsun, bildirildiğine göre Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Kendisine faydalı olmayan ve kendisini ilgilendirmeyen şeyleri terk etmesi kişinin iyi ve güzel Müslüman olmasındandır. Hadis altmış sekiz. Ömer'den, Allah ondan razı olsun, bize aktarıldığına göre Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Kişiye hanımını neden dövdüğü sorulmaz.